Merhabalar, ben Avukat Vedat Can Süterim. Bugün sizlerle kıdem tazminatı konusunda konuşmak istiyorum. Kıdem tazminatı, işçinin çalışmasına karşılık gelen yıllar karşılığında ödenen ve belli bir hesabı olan tazminat türlerinden bir tanesidir. Kıdem tazminatı hesaplamasında esas olan çalıştığınız yıldır ve söz konusu hesaba esas ücret de işten ayrılırken ki kıdem tazminatına hak kazandığınız dönemki son brüt ücretinizdir. Bu brüt ücrete neler dahildir? Brüt ücrete öncelikle almış olduğunuz maaş, yani bunun brüt hali. Artı yol, yemek gibi şeyler işveren tarafından karşılanıyorsa yine ilgili ücret de brütlara eklenmesi gereken ücretlerdendir. Hakeza iş yerinde iş yeri uygulaması haline gelen, örnek veriyorum kurban bayramlarında belli bir nakdi yardım veyahut bunun karşılığı olan kurban kesilmesi gibi yardımların nakdiye çevrilmesi halindeki ücretler de kıdem tazminatına esas ücretteki brüt ücrete dahil tutarlardandır. Kıdem tazminatına nasıl hak kazanırız? Kıdem tazminatına hak kazanmak için belli başlı şartlar mevcuttur. Öncelikle şunu belirteyim yeri gelmişken, çok sık sorulan soruların başında gelen durum bu. O da şu: istifa ettim, kıdem tazminatını alabilir miyim? Hayır, istifa halinde kıdem tazminatı alamazsınız. Buraya bir parantez açmak istiyorum. Burada 1475 sayılı kanundaki haklı nedenle fesih olguları hariç tabii ki bunlar kanunun dışında ve kıdem tazminatına hak kazandığınız durumların başında gelmekte. Burada istifa dememdeki amaç istifanın tam anlamıyla 4850 sayılı İş Kanunu doğrultusunda tanımlanmış halindeki istifadan bahsediyorum. Kendi iradeniz ile herhangi bir haklı neden göstermeksizin istifa etmiş olduğunuz durumlardan veya geçerli neden göstermeksizin istifa etmiş olduğunuz durumlarda kıdem tazminatına hak kazanamazsınız. Kıdem tazminatına hak kazanmanız için 1475 sayılı kanundaki haklı nedenleri bahsetmiştim. Bir diğer neden, işveren tarafından iş akdinin haksız veyahut geçersiz bir şekilde feshedilmesi halinde yine kıdem tazminatına hak kazanabilirsiniz. Hakeza işverenden ziyade işçi kendisi haklı nedenle fesih imkanını kullandığı takdirde, ki bu da 4857 sayılı kanunda açık ve net bir şekilde belirtilmiştir. Bu tip durumlarda da kıdem tazminatına hak kazanmaktasınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.